Merhaba arkadaşlar, Canlı Game'e hoş geldiniz. Benim adım Can. Şimdi Kıbrıs'a gideceğiz. Neresine gidecektik hani Kıbrıs'ın?
Kıbrıs'ta yeterli ya.
Neresine gidecektik yani? Efendim?
Girne.
Girne, Kıbrıs Girne'ye gidiyoruz. Şu an yerde yatıyorlar. Yerde yatıyorlar.
Gel bir selfie.
Falan. Tamam bir dakika anne. Şu an acayip şeyler oluyor. Yerde yatıyorlar ya. Bildiğin uyuyorlar arkadaşlar. Yerde yemek besliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Şurada şimdi Burger King falan var. Aşağı iniyoruz. Aa, internet varmış. Şöyle yerde yatıyorlar işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Oturacak yer bile yok ya. Annemle oturuyoruz. Sen selfie çekiliyoruz arkadaşlar. Hadi. Evet. Oturacak yer yok ya. Millet yerlere oturuyor. Görüyorsunuz. Millet yerlere oturuyor ya. Şurada görüyorsunuz, yatıyorlar. Görüyorsunuz. Millet yerlere yatıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Nerede o? O kalktı. Kalkıyor arkadaşlar uçak. Şu an aşırı bir yoğunluk var. Şöyle. Aşırı güzel ya. Tren gibi maşallah. Şöyle.
Nerede?
Efendim?
Gider. Kar gider.
Ha. Kar var aşırı ya. Arkadaşlar çok kar var. Şöyle aşırı bir yoğunluk var ya.
Hı?
Aşırı bir yoğunluk var.
Ya kar geldi.
Aynen.
Arkadaşlar millet yerde yatıyor ya. Gördüğünüz gibi çaktırmadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok kalabalık ya, yerde yatıyorlar filan. Aşırı kalabalık şu an. Her şeyden, her yani ülkeden insan var yani. Her İngiliz yani İngilizceyi çözdüm arkadaşlar ya. Annem de şöyle gördüğünüz gibi. Anne selam ver. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle 205 perondayım. 205 numaralı kapıdayım arkadaşlar. Biz hangi uçağa bineceğiz? Şuradaki uçağa bineceğiz herhalde. Aşırı fazla yoğunluk var. Burada bile bir şeyler var arkadaşlar. Aşırı kar yağıyor ya. Bavullar taşımışlar. Bizim uçağımız şurada herhalde. Hani gözükmüyor burada. Şöyle bir gidelim. Anne uçağı gördüm. Evet şöyle gidelim. Hemen bizim uçağa bir bakalım.
Lütfen dikkat, Türk Hava Yolları'nın TK 868 numaralı seferiyle Abu Dhabi'ye Uçak gitmek üzere
Aha gördüm uçağımızı. Bu bizim uçağımız işte arkadaşlar. Şöyle 405 gidiyor gidiyor. Daha bağlanmamış. Daha saat 1'de bağlanacak. Saat şu an bakayım hatta. Ha, hadi. Saat 12 aynen. 12.30. Gördüğünüz gibi tırmır gibi şeyler geçiyor işte. Şöyle işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutlu yerler. 2016'ya girdik şu an. Ve havalimanında 2016'ya girdik.
Uçak rötar yaptı.
Aynen.
7'de kalkması gerekirken şu anda 2'de.
Ya anne ne diyorsun ya? Şu an spor yemek yiyerek açacağız. <laughs> İlk yılbaşı yemeğimizi. Ya havaalanına geçti ya. Acayip bir şey arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ya şimdi yanlış şeye girmişiz. 307'ymiş, Allah'tan daha kalkmamış.
Ama yanlış gitmemişiz. Doğruydu, sonradan değişmiş.
Ha.
Orası doğruydu. Sonradan değişmiş.
Aynen. O zaman nasıl haberimiz oluyor anne?
Geri zekalı bunlar.
Yanlış işte, değişmiş arkadaşlar sonradan.
Şu an yani <laughs> acayip macera oldu ya. Yanlış otobüs, yanlış şeye binmişiz. Perona gitmişiz. Allah'tan Ercan uzatılmış. Şu an uçağa gidiyoruz. Anne YouTube'a koyuyorum ya, ne şey ne gülüyor.
Allah'ım yarabbim.
Sen niye öyle?
Nihayet de 11.45 uçağı 3 sabahın 3.30'unda hareket
Aynen. Aynen şu an saat 3.30.
Daha uçağa varamadık be.
Uykusu. Aynen daha uçağa varamadık. Uçakta da bir saat bekleyeceğiz. Şöyle o ne güzel ya, adamlar çalışıyor.
Bu yoğunluğun
Of şu şey pervaneye bakın ya. Bizim uçak bu mu? Ne bizim? Ne güzel şeyler var. Aa anne buraya hep kar dolmuş.
yarın kesin uyumakla geçer yani Can. Gitti bir gün boşa.
Aynen anne. Kar dolmuş ya.
Ama orada bir şeyler var. Onun üstüne.
Bizim kesin uçak şu ya da şu. Aşırı güzel. Otobüs aşırı dolu.
YouTube'a yüklüyor canlı.
Yükle yükle. Görsün herkes. Anne bütün YouTuber'lar yüklüyor, ben de yüklüyorum. Aha Ata Sal Go.
Atlas.
Ha Ata Sal.
Atlas Global. Bir saatte uçakta bekleriz.
Şu mu acaba bizim ya? Aa şu herhalde anne, baksana.
Evet evet.
Bir dakika şöyle. Şu an bekliyoruz.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Şuraya herhalde bizim uçak. Ya şura ya şu.
Daha merdivenler bile kar dolu.
Gidiyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Bilmiyorum.
Ha iniyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen. Uçak şu bizim arkadaşlar. Şu arkadaşlar. Şu an ses geliyor. Anne neredesin? Annemi bulamıyorum. Anne gel hadi. Şöyle. 2 dakika durduruyorum. Şu an donuyoruz. Anne nasıl yürüyeyim görmüyor musun? Anne dur, telefon düşebilir, anında seni düşebilir. Aa gidemiyor araba. Dur anne ne yapıyorsun?
Oğlum üşüyorum.
Şöyle gidiyoruz şu an.
Telefon kapanıyor herhalde. Telefon mu kapansa? Tamam, telefonu kapatıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Yani uçağın içindeyiz. Çok feci macera oldu var ya. 22C. 21. 22 ED. CB. Anne gel gel bura cam kenarı. Dur çaktırma. Cam kenarı görüyorsunuz arkadaşlar.
Gelenler nereye düştü ya?
Ya burayı koltuk koysalardı çok güzel olurdu.
Ver onu, ver şuraya çocuğum.
Nereye? Tamam al anne. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Al anne. Al bak burada. Ben şu an anne burada işte.
Ver.
Göstereyim.
Ne doldurdum buna bu kadar acaba?
Gitmiyor bunlar. O iyi, burada kar yok. Nara nere lan? Japon.
Geliyor üstüne üstüne valiz.
Ne? Şöyle. Göstereyim, burada cep var. Oo ne güzel bura. Kulaklık da var.
Ne ararsan var.
Çaktırma, şu kulaklığı alıyorum. Dur sen de alayım. Al anne sana kulaklık. Ah.
Oğlum tamam.
Dinlersin müzik. Şöyle.
Rica etmiştik ve şu anda bu temizleme devam ediyor ve temizleme biter bitmez motor çalışacak müsaadenizi kuleden istiyor olacağız.
Evet, yüzümü görmüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kalkıyoruz.
Oluşabilecek her türlü gelişmeyle ilgili de sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Tekrardan iyi uçuşlar dilerim. Ladies and gentlemen, dear children, as your captain speaking, the pushback car is connected to the aircraft, all doors are closed. And we are standing by for the cleaning up the back of the aircraft from the Turkish DGCA, and after that, they'll be requesting our startup, and for any improvement, I'll continue to give you information.
Bağlanıyormuş arkadaşlar.
Thank you.
Evet arkadaşlar, şu an uçuyoruz. Şöyle siz tabi görmüyorsunuz, karanlık. Karanlık ya. Karanlık arkadaşlar. Allah aşırı sallanıyor. Evet görüyorsunuz. Ha.
Kaç kere geldim?
Işıklar gitti arkadaşlar.
Adamla telefon.
Işıkları kapattılar.
Geldiler.
Gördüğünüz camda. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu an iniyoruz. Geldik arkadaşlar.
Turkish Airlines and Aircraft Airlines.
Geldik havalimanına. Yani bura Kıbrıs. Yani Kıbrıs neresiydi? Kıbrıs'tayız şu an arkadaşlar.
Kıbrıs Ercan.
Ercan'ın oradayız. Tam Ercan. Ercan Havalimanı değil mi? Evet. Şöyle. İyi, kulağım feci gitti anne.
Hiç.
Şöyle.
Numaram yazıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi uçaktan indik.
Bu burada çalışıyor değil mi?
Acayip bir ses var. Hadi gidelim arkadaşlar. Şöyle uçuyor. Aşırı bir rüzgar var arkadaşlar. İşte bura bizim uçağımız ya.
Bayağı şey ya.
Buz gibi arkadaşlar. Kar yok ama buz gibi ya. Hava bir
Yani
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. İyi günler, iyi seyahatler. Abone olmayı unutmayın. Like patlaması hissediyorum annemle.
Inşallah.
Anne buraya bak, selam ver.
Merhaba Kıbrıs'tan sevgiler.
Abone ol, abone ol, abone ol.
Oğluma abone olun efendim.
<laughs> Tamam, hadi görüşürüz. Hadi iyi günler arkadaşlar.